Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenü ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittekû rabbakum ellezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zevceha ve bethe minhumâ ricâlen kesîren ve nisâe vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel arhâm innallâhe kâne aleykum rakîbe. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdakal hadîsi kitâbullâh ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Evet inşallah e, İmam-ı Lelkai'nin Ehli Sünnet vel Cemaat Akidesi kitabında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den kıyamet günü Allah'ın huzuruna arz olunma ve hesap hakkında rivayet edilenlerin zikredilmesi. Ebu Nadra'nın İbn Abbas radıyallahu anh'den rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bizler ümmetlerin en sonuncu ama ilk hesaba çekilecek olanıyız. Denilir ki ümmi ümmet ve peygamberi nerededir? İşte bundan dolayı bizler ilkler ve en sonuncularız. Ebu Muleyke'nin Ayşe radıyallahu anh'den rivayet ettiği hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Hesaba çekilecek kimse yoktur ki helak olmasın. Dedim ki ey Allah Resulü, Allahu Teala kolay bir hesap İnşikak suresi ayet sekiz diyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam işte bu Allah'ın huzuruna arz olunmaktır. Fakat kimin hesabı e, münakaşa edilmeye başlarsa o helak olmuştur dedi. Evet. Ayşe radıyallahu anh der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle dedi. Kim hesaba çekilirse azap görür. Ayşe der ki ben ey Allah Resulü Allahu Teala'nın artık kimin kitabı sağ yanından verilirse o kimse kolay bir hesaba hesaba çekilecektir. İnşikak suresi ayet yedi sekiz ayeti nerede olacak? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam işte bu Allah'ın huzuruna arz olunmaktır. Fakat kimin hesabı münakaşa edilmeye başlarsa o helak olmuştur.
Cabir der ki bana Ümmü Mübeşşir haber verdi. O Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Hafsa'nın yanında şöyle derken duymuştur. İnşallah ağacın altında biat eden ashab-ı şecereden hiçbir kimse cehenneme girmeyecektir. Hafsa bilakis ey Allah'ın Resulü dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hafsa'ya azarladı. Hafsa da sizden hiçbiriniz müstesna olmamak üzere cehenneme herkes mutlaka uğrayacaktır. Meryem suresi ayet yetmiş bir ayetini okudu. Aleyhisselatü vesselam de cevaben Allah sonra takvaya erenleri kurtarırız. Zalimleri ise orada dizüstü düşmüş bir halde bırakırız. Meryem yetmiş iki ayetini okudu. Müslim Fedailü Sahaba'da bunu rivayet etmiştir. Safvan bin Muhriz anlatıyor. Bir adam Abdullah İbni Ömer'e Necva fısıldaşma hakkında Aleyhisselatü Vesselam ne buyururken işittin diye sordu. Abdullah İbni Ömer, ben Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyururken işittim. Mümin kıyamet günü Yüce Rabbine yaklaşır. Hatta Allah onun üzerine rahmetini indirir ve ona bu günahını biliyor musun der. O mümin de biliyorum Rabbim der. Böylece Allah'ın dilediği kadar böyle devam eder. Bunun akabinde Allah şöyle der. Onun dünyada sonra örtbas etmiştim. Dünyada sana örtbas etmiştim. İşte bugün de onu örtbas ediyorum buyuracak. Evet, günahını Allah Azze ve Celle orada e, günahkar kuluna hatırlatacak. Bunu bunu yaptın, şunu şunu yaptın, bu saatte şunu yaptın. Evet Rabbim, evet Rabbim, evet Rabbim, hepsine cevap olarak evet buyuracak. Tabi e, dünyada bu kişi kendi günahını ifşa etmemişse, mesela e, bu e, zamanda kişi bir günah işlediği zaman işte filan yere gittim, bunu yaptım, filan yere gittim, şu zina yaptım, filan yere gittim, şunu yaptım. Şahitlerini çoğaltıyor. Oysa ki e, dünyadayken örtbas ettiyse yaptığı günahı Allah Azze ve Celle ahirette de onu örtbas edecek. Kafirler ile münafıklara gelince onlar hakkında e, mahlukatın huzurunda işte bunlar Allah'a karşı yalan söyleyen kimselerdir. Dikkat edin ki Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun diye seslenilecek. Evet, bunu da Buhari, Mezalim, e, Müslim, Tevbe, İbn-i Mace, Mukaddime, Ahmed İbni Hanbel Müsned'inde rivayet ediyor. Adi İbni Hatim'den rivayet edildiğine göre Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. Sizden hiçbir kimse olmasın ki ancak Allah onunla aralarında tercüman olmaksızın kesinlikle konuşacaktır. Bu sırada o kimse sağına bakacak, önceden gönderdiğinden başka bir şey görmeyecek. Soluna bakacak, önceden gönderdiğinden başka bir şey görmeyecek. Önüne bakacak, karşısında cehennemden başka bir şey görmeyecek. Bundan dolayı sizden her kim yarım hurmayla bile olsa cehennemden Sadaka vermek suretiyle korunabiliyorsa onu yapsın. Bunu da Buhari, Müslim, e, Tirmizi, İbn-i Mace ve Ahmet rivayet etmişler. Evet. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edilmiştir. Bazı insanlar aleyhissalatü vesselam'a ey Allah Resulü biz kıyamet gününde Rabbimizi görecek miyiz dediler. dediler. Resulullah aleyhissalatü vesselam hiçbir bulut yokken güneşi görmekte zorluk hisseder misiniz buyurdu. Sahabeler hayır dediler. Aleyhissalatü vesselam dolunay, dolunay halinde bir gecede hiçbir engel yokken ayı görmekte zorluk hissedecek misiniz buyurdu. Sahabeler hayır ey Allah Resulü dediler. Aleyhissalatü vesselam Muhammed'in canını elinde bulundurana yemin olsun ki nasıl ki o ikisini görmekte zorluk hissetmiyorsanız siz Allah'ı işte böyle görmekte hiçbir zorluk hissetmeyeceksiniz. Kul kıyamet günü Rabbi ile karşılaşacak. Allah şöyle buyuracak: Ey falanca, sana ikram etmedim mi? Sen efendi kıl, seni efendi kılmadım mı? Ve seni evlendirmedim mi? At, atlara ve develere senin hizmetini vermedim mi? Sen e, seni bıraktım da reis oldun ve diz çöktün ki artık benimle karşılaşacağını zannediyor muydun? Kul hayır dedi. Allah da işte senin beni unuttuğun gibi ben de onu sana unutturdum. Bir başkasına da Allah şöyle buyuracak: Ey falanca, sana ikram etmedim mi? Seni efendi kılmadım mı? Ve seni evlendirmedim mi? Atları ve develeri senin hizmetine vermedim mi? Seni bırakı, bıraktım da reis oldun ve diz çöktün ki artık benimle karşılaşacağını zannediyor muydun? Kul hayır dedi. Allah da işte senin beni unuttuğun gibi ben de seni onu sana unutturdum. Sonra üçüncüsü şöyle diyecek: Sana kitabına ve Resullerine iman ettim. Oruç tuttum, sadaka verdim ve namaz kıldım. Gücü yettiği kadar hayır sana, hayır senada bulundu ve bunun üzerine Allah ona şöyle dedi: İşte öyleyse buradadır. Senin aleyhine şahit dirilteceğim. Ee, şahit dirilteceğim. O kul kendi kendine düşünür ve benim aleyhime şahitlik yapacak kimdir der. Böylece ağzı mühürlenir ve uyluğuna konuş denir. Bunun üzerine uyluğu, eti ve kemikleri yaptığı amellerini anlatır. Bu nefsini mazeret sunması içindir. Bu Allah'ın öfkelendiği ve kendisine gazap ettiği münafıktır. Evet. Bir münadi nida eder, her ümmet daha önce kendisine ibadet ettiğinin peşinden gitsin. Şeytanların ve haçların velileri onların peşinden gider.
Geriye müminlerin üç alameti kalır. Rabbimiz Azze ve Celle şöyle der. Onlarda nedir? Onlar derler ki işte bunlar Allah'ın mümin kullarıdır. Bizler hiçbir ortak koşmaksızın Allah'a iman ettik. İşte bu Rabbimizin bize gelişine kadar, gelişine kadar ki makamımızda köprüye varıncaya kadar gideriz. Köprünün üzerinde ateşten çengeller vardır. Onlar insanları çekerler. İşte bu esnada bana şefaat için izin verilir. Ey Allah'ım selamet ver, ey Allah'ım selamet ver. Böylece köprüyü geçer. Sahip olduğu maldan Allah yolunda çift vereni cennetin bütün bekçileri çağırır ve şöyle der. Ey Allah'ın kulu, ey Müslüman, işte bu hayırdır, gel. Ebu Bekir der ki kul onların yanına gelir de o kapıdan değil de başka kapıdan gelebilir mi? Aleyhisselatü Vesselam onun omzuna vurarak cevaben şöyle dedi. Nefsimi elinde bulundurana yemin olsun ki umarım ki sen onlardan olursun. Evet, bunu da Müslim İman bölümünde rivayet etmiştir. Galip el-Kattan anlatıyor, adamın biri Hasan'a kötü hesabı sorak, e, soracak. Kötü hesap nedir ey Ebu Said? Ebu Said der ki kul bütün günahlarından sorumlu tutulur ve onlardan bir günah bile bağışlanmaz. İbrahim şöyle dedi, rivayet edilir. Kötü hesap kulun bütün günahlarıyla sorumlu tutulup ondan bir tanesini bile bırakılmamasıdır. Hanbel der ki Ebu Abdullah Allah Azze ve Celle kıyamet günü kuluyla konuşacak mı diye sordum. O evet dedi ve şöyle devam etti. Allah'tan başka mahlukat arasında kim hükmedecek? Allah-u Teala bu esnada onunla konuşur ve onu sorgular. Allah Azze ve Celle konuşur, dilediğini emretmeyi ve hükmetmeye devam etmektedir. Allah'ın hiçbir dengi ve hiçbir misali yoktur. Evet. <clears throat> Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan Yahudiler ve Hristiyanlar İslam dininin dışında bir hal üzere ölürlerse cehenneme gireceklerine dair rivayet edilenlerin zikredilmesi. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Zümrelerden hangi zümrede onu inkar eder, tanımazlık yaparsa ateş onun vaat edilen yeridir. Hud suresi ayet on yedi. Said İbni Cübeyr ve Katade'den rivayet edildiğine göre ayetteki ha zamiri Yahudi ve Hristiyanlara dönmektedir. Süddi'den zümrelerden hangi zümre ayetinde bahsi konu olanın Kureyş olduğu rivayet edilmiştir. Ebu Hureyre'nin kölesi Ebu Yunus'un Ebu, ha, Ebu Hureyre'den rivayet ettiğine göre Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Nefsimi elinde bulundurana yemin olsun ki bu ümmetten beni duyan hiçbir Yahudi veya Hristiyan yoktur ki e, muaddelin rivayetinde herhangi bir Yahudi ve Hristiyan ölürse şeklindedir. Kendisiyle gönderildiğime iman etmeden ölürse mutlaka o cehennemliklerden olur. Bunu da Müslim iman bölümünde rivayet etmiştir. Evet.
İyiliklerin ve kötülüklerin mizanda tartılacağına iman etmenin gerekliliği hakkında rivayet edilenlerin zikredilmesi. Allah Azze ve Celle der ki, kıyamet gününe has adalet ve terazilerini koyacağız. Hiçbir kimse hiçbir şekilde haksızlığa uğramaz. Hardal tanesi ağırlığında olsa bile yapılanı getirip ortaya koyacağız. Hesap görücü olarak biz yeteriz. Enbiya suresi ayet kırk yedi. Yine Allah Azze ve Celle şöyle der, artık kimin terazide tartıları ağır gelirse işte onlar kurtuluşa erenlerin kendileridir. Kimin de terazide tartıları hafif gelirse işte onlar da nefislerini hüsrana uğratanların ta kendileridir. Onlar cehennemde ebedi kalacaklardır. Mü'minun suresi ayet yüz iki yüz üç. Ve yine Allah Azze ve Celle diğer bir ayet-i kerimede o gün tartı haktır. Artık kimin de tartıları ağır gelirse işte onlar felaha erenlerin ta kendileridir. Araf suresi ayet sekiz. Evet, bu mizanın hak olduğunu, e, hak olduğuna deli, dair deliller. Evet. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İki kelime vardır ki dile hafif, mizanda ağır ve Rahman'a da sevimlidir. Bunlar Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim'dir. Allah'a hamd ederek ona noksan sıfatlardan tenzih ederim ve azim olan Allah, Allah noksan sıfatlardan münezzehtir. Bunu da e, Buhari, Müslim, İbn-i Mace, Tirmizi, Ahmet rivayet etmişler. Abdullah bin Amr radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamet gününde ümmetimden bir kişiye bağırılır ve Allah herkesin önünde o kişiyi, o kişi aleyhinde doksan dokuz dosya açacaktır. Her bir dosyanın boyu gözün görebileceği mesafe kadar olacaktır. Sonra kendisine şöyle sorulacaktır. <clears throat> Bunlardan bir şey inkar ediyor musun? O kimse hayır ey Rabbim diye cevap verecektir. Sonra herhangi bir özrün var mı buyuracaktır. Bunun üzerine o kimse korkacak ve hayır ey Rabbim diye cevap verecektir. Böylece Allah şöyle buyuracak. Aksine evet, yanımızda sana ait olan amellerin vardır. Ve bugün sana asla haksızlık edilmeyecektir. Üzerinde ben şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur ve yine şehadet ederim Muhammed e, onun kulu ve Resuludur yazılı bir kart çıkarılacaktır. Bunun üzerine o kişi de diyecek ki ey Rabbim, bu dosyalara karşılık bu kart ta nedir? Ne, neyin nesidir? Allah Teala şöyle buyuracak. Asla zulme maruz kalmayacaksınız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devamla buyurdu ki günah sicilleri bir kefeye konulacak, o kart da diğer kefeye konulacak. Sicillerin konulduğu kefe yukarı kalkacak ve o dosyaların hepsi uçacak ve kart da ağır çekecektir. Evet, bunu da Tirmizi, İbn-i Mace ve Ahmet rivayet etmişler. Evet, bu La ilahe illallah Muhammed Resulullah bitaka hadisi. Evet.
Enes radıyallahu anh'dan merfu olarak şöyle rivayet edilmiştir. Bir melek mizanla sorumludur. Bir kul getirilir ve mizanın iki kefesi arasında durdurulur. Eğer kulun iyilikleri ağır gelirse melek mahlukatın duyabileceği bir sesle nida edip şöyle der: Falanca kişi bir daha mutsuz olmayacak şeklinde mutluluğa ermiştir. Eğer iyilikleri hafif gelirse melek şöyle seslenir: Falanca kimse bir daha mutluluğa yaşamayacak şekilde mutsuz olmuştur. Bunu da Ebu Nuaym Hilyetül Evliya'da, Münziri Tergib'de, Tergib ve Terhib'de rivayet etmiştir. Evet. Ümmü Derda radıyallahu anh'dan rivayet edilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ki e, buyurmuştur ki Haris tarikin, tarikinde kıyamet gününde şeklinde mizana konar. Konan şeyler arasında güzel ahlaktan daha ağır gelecek bir şey yoktur. Evet, bunu da Ebu Davud, Tirmizi, Ahmet rivayet etmişler. Selman radıyallahu anh'dan şöyle dediği rivayet edilir. Mizan konulur ve onun iki kefesi vardır. Şayet onun iki kefesinden birini gökler, yer ve içindekiler konsa hepsini içine alırdı. Melekler kim kimi tartacak bu diyecekler. Allah da mahlukatımdan dilediğimi der. Melekler de sana hakkıyla ibadet etme, etmedik. Sana hakkıyla ibadet etmedik diye seslenecekler. Evet. Huzeyfe radıyallahu anh'dan aktarırlar. O der ki kıyamet günü mizanın sorumlusu Cibril'dir. Kimisi kimisini reddeder. Zalimin iyiliklerinden alınıp mazlumun mazluma verilir. Eğer onun iyilikleri yoksa mazlumun kötülüklerinden alınıp zalimin üzerine atılır. Abdülmelik bin Ebu Süleyman der ki Hasan'ın yanında mizan zikredildi. Buna binaen şöyle dedi. Onun bir dili ve iki kefesi vardır. Evet. Ebu Abdullah der ki Allah-u Teala kıyamet günü adalet terazilerini koyarız. Enbiya kırk yedi ayetini okur ve der ki kimin iyilikleri ağır gelirse işte bu Allah'ın kitabındadır. Her kim peygamberin getirdiğini reddederse Allah'tan geleni reddetmiştir. Evet. <clears throat> Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den kafirlerin hesaba çekilmeyeceğine dair rivayet edilenlerin zikredilmesi. Evet, kafirler hesaba çekilmeyecekler, direkt cehenneme atılacaklar. Safvan bin Muhriz anlatıyor, bir adam Abdullah İbni Ömer'e necva fısıldaşma hakkında Resulullah aleyhissalatü vesselam'a ne buyururken işittin diye sordu. Abdullah bin Ömer, ben aleyhissalatü vesselam'ı şöyle buyururken işittim. Şüphesiz ki Allah mümine yaklaştırılır.
Yaklaştırır. Mümini yaklaştırır. Hatta Allah onun üzerine rahmetini indirir ve ona şöyle günahlarını biliyor musun der. O mümin de biliyorum Rabbim der. Allah tekrar şu şu günahını biliyor musun der. Kul evet der. Allah tekrar şunu biliyor musun? O da evet der. Öyle ki ona bütün günahlarını ikrar ettirir ve kul nefsinin helak olacağına kanaatine varır. Allah der ki ben onları senin için bağışladım. Böylece iyiliklerinin kitabı kendisine verilir. Kafirler ile münafıklara gelince onlar hakkında mahlukatın huzurunda işte bunlar Allah'a karşı yalan söyleyen kimselerdir. Dikkat edin ki Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun. Hud suresi ayet on sekiz diye seslenilecek. Bunu da Buhari, Mezalim, e, Müslim, Tevbe, İbn-i Mace Mukaddime, Ahmet Müsned'inde rivayet ediyor. Hadisin lafzı Hammam'ın tarikine aittir. Buhari, Musa bin İsmail'den, o da Hemmam'dan ve Müslim'de Said bin Saad ve başkalarının Katede'nin tarikiyle rivayet etmişlerdir. Sahihte bu Said el-Hudri'den şöyle rivayet edilir. Kıyamet günü olduğunda bir münadi şöyle nida eder. Her ümmet daha önce ibadet ettiğinin peşine takılsın. Öyle ki bir puta ve surete, e, surete kulluk yapan kim varsa hepsi peş peşe ateşe düşerler. Böylece geride sadece Allah'a kulluk yapan iyiler, facirler ve ehli kitabın arta kalanları kalır. De ona der ki sonra cehennem arz edilir ki bir e, serap gibidir. İçindekiler birbirinin üzerine yığılmış bir şekildedirler. Evet, bunu da Buhari, Müslim, İbn-i Mace ve Ahmet rivayet etmişler. Urve'nin Ayşe radıyallahu anh'dan rivayet ettiğine göre o şöyle demiştir. Kıyamet gününde hesaba çekilen her adam mutlaka cennete girecektir. Allah der ki kitabı sağında verilen, verilene gelince o kolay bir hesapla hesaba çekilecektir. İnşikak suresi ayet yedi sekiz. Bu kimseye ameli okunur. O günahlarını ikrar ettiğinde de günahları bağışlanır. Çünkü Allah-u Teala demiş ki e, o gün hem insanlara hem de cinlere günahlarının sebebi sorulmaz. Rahman suresi ayet otuz dokuz. Kafirler de karşılanır ve şöyle denir. Suçlu günahkarlar simalarından tanınır da alınlarından ve ayaklarından yakalanırlar. Rahman suresi ayet kırk bir. Said'in Katede'den rivayet ettiğine göre o Allah-u Teala'nın onun hesabı Rabbinin katındadır. Müminun yüz on yedi ayeti hakkında şöyle demiştir. Kafirlerin hesabı Allah Subhanahu ve Teala katındadır. Katındadır. Allah-u Teala hiç şüphesiz kafirler felaha ermeyecekler. Müminun suresi ayet yüz on yedi buyurmaktadır. Evet. Kafirlerin burada hesaba çekilmeden direkt cehenneme atılacakları bildiriliyor. Evet.
İnşallah bu kadar kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiri da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.